Bahçeli'nin Erdoğan-Özel görüşmesinin yapıldığı gün partisinin grup toplantısında taktığı yüzük ve rozet dikkat çekti. Bahçeli, turkuaz renkli bir taşın yer aldığı ve üzerinde “Allah bana yeter” yazan yüzüğün yakın fotoğrafını daha sonra sosyal medya hesabından da paylaştı. Fotoğrafta M H P liderinin elinde bir dosya tuttuğu da gözlerden kaçmadı. M H P liderinin grup toplantısında taktığı ve bir akıncının resmedildiği rozete de bu kez Göktürkçe aynı ifade yer aldı. Devlet Bahçeli, grup toplantısında Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ikili görüşmelerini değerlendirmiş, Erdoğan herkesle görüşebilir ifadelerini kullanmıştı.
Evet, iki isim kameralar karşısında.
Bahçeli'nin paylaşımının Erdoğan-Özel zirvesinden önce gelmesine dikkat çekti. M H P liderinin yüzük ve dosyayla ittifak ortağına mesaj gönderdiği yorumları yapıldı. M H P Genel Başkanı Bahçeli, yüzük fotoğrafı sonrası gündeme gelen iddiaların ardından yeni bir açıklama yaptı. Cumhur İttifakı'nın devam ettiğini vurgulayan Bahçeli, şartlar ne olursa olsun Erdoğan'ın sonuna kadar yanında ve arkasındayız mesajı verdi.